Bunlar üzerinden bir beyanname vermiyoruz. Şimdi menkul sermaye iratları. Üç temel e, vergilendirme yönteminin olduğunu görüyoruz. Aslında bizim tabii ağırlıklı yüzde seksen seksen beş geçici altmış yedi. Hani nedir? Mevduat faizidir, kâr payıdır. Bunların üzerinden beyan şey yaptığımız zaman, gelir elde ettiğimiz zaman herhangi bir zaten bunlar ticari işletmeye dahil olmadığı müddetçe herhangi bir beyanname verme durumunda değiliz. E, tevkifata ve istisnaya tabi olmaması durumunda seksen altı birde devreye giriyor. Burada özellik arz edenler e, kıyı bankacılığından elde edilen faiz gelirleri, offshore faiz gelirleri, yurt dışından elde edilen diğer menkul sermaye iratları ve her çeşit alacak faizleri. Yani siz bir arkadaşınıza borç para vermiş olabilirsiniz. Ve eğer bunun karşılığında bir faiz elde ettiyseniz bunu da seksen altı birde kapsamında değerlendirmemiz lazım. Ee, bir üçüncü yöntem ise A ve B bentlerinin yazılı olan gelir unsurları hariç olmak üzere vergiye tabi toplam gelir kırk bin lira aşması durumu. Ee, burada da dikkat edilmesi gereken husus tam mükellef kurumlardan elde edilen kar payları. Yani bir şirkette ortak olabilir, şirket kar payı dağıtmış olabilir. Burada da biz seksen altı bir C hükmüne gidiyoruz. Az önce ifade etmiştik. Eğer e, ticari işletme, yani mesela bir ticari işletme parasını bir bankada değerlendirdi. Bunları her halükarda bu elde ettiği faiz gelirini, bu mevduattan elde ettiği faiz gelirini beyan etmek durumunda. E, kar paylarının vergilendirilmesi yirmi iki üç kapsamında yarısı istisna bu elde edilen kar paylarının ve tevkifata tabi tutuluyor. Bu tabi şirketler ya da yüzde on beş oranında tevkifata tabi tutuluyor. Eğer seks
Serdar Bey, toplamda mı ayrı ayrı? Ayrı ayrı şirketlerden kar payı olsa
o da olabilir. Fark etmez. Tabii tabii toplamda.
toplamda mı ayrı ayrı?
Toplamda. Tek şirket bazında değil. Burada da yarısı istisna. Ee, ancak burada dikkat edilmesi gereken husus, tevkif edilen verginin tamamını biz mahsul konusu yapabiliyoruz. Şimdi yurt dışından elde edilen kar paylarının vergilendirilmesi. Burada diyelim Nijerya'da bir şirketimiz vardı. Bu şirkette kar payı dağıtımında bulundu. Ee, bunlar seksen altı bir D kapsamına giriyor. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken husus az önce söylemiştik. Elde edilen gelirlerin yarısı tam mükellef kurumlardan elde edilen kar paylarının yarısı istisnai gelir vergisinden. Ee, bu istisnadan faydalanamıyoruz. Nijerya'daki şirket örneğinden hareketle eğer biz yüz bin lira kar, kar payı elde ettiysek tamamını beyan etmek durumundayız. Şimdi kiracımız var, zamanında ödemiyor. Dava açtık.
Kirayı tahsil edebilmek için. Mahkeme dedi ki bize e, şu kadar kira borcunuz var, işte beş aylık. Misal beş bin lira kira borcunuz var, beş yüz lira da faiz tahakkuk etti. Bu beş bin liralık kısım faiz geliri, e, affedersiniz gayrimenkul sermaye iradı, beş yüz liralık faiz geliri ise menkul sermaye iradı. Yani faiz geliri kısmı için seksen altı bir D'ye gitmemiz gerekiyor. Bu tabii son zamanlarda tartışmalı bir konusu. Vakfın iktisadi işletmesi tarafından vakfa aktarılan gelirin kar dağıtımı sayılması. Yani bir şey olabilir, e, vakıf olarak Türk Kızılay olabilir, farklı bir vakıf olabilir. İktisadi işletmeler oluyor. Mesela maden suları, Kızılay maden suları. Bunlar bir para aktardığı zaman Türk Kızılay'ına elde edilen bu kar payı dağıtımı olarak kabul ediliyor. Maliye Bakanlığı tarafından ve yüzde on beş tevkifata tabi tutulması öngörülüyor. Diğer kazanç ve iratlar. Şimdi burada hani çok sıklıkla bahsedilir. Hani diğer kazanç ve iratlar bir torba madde değil. İlk altı gelir unsuruna girmiyorsa yedi, mutlaka yedincisine girmek gibi bir durumu yok. Az önce bahsetmiştik. E, kat karşı inşaat sözleşmeleri uyarınca yapılan kira yardımları mesela herhangi bir gelir unsuruna girmiyor. Burada bizim diğer kazanç ve iratlardan bahsetmemiz için bunun ya değer artışı kazancı olması lazım ya da arızi kazanç olması lazım. Şimdi e, veraseten intikal eden bir arsamız olabilir. Bunun üzerine yine kat karşı inşaat sözleşmesi kapsamında da bir inşaat, e, bina inşa ettirmiş olabiliriz. Burada Maliye Bakanlığı diyor ki, eğer diyor mesela beş daire bize kalmış olsun arsa sahibi olarak, biz bu beş daireyi aynı yıl içerisinde aynı kişiye satarsak değer artışı kazanç. Ama aynı kişiye farklı tarihlerde veya farklı kişilere aynı tarihte satılırsa ya da birbirini izleyen yıllarda satılması durumunda ise bu artık bir ticari kazançtır. Yani burada tabii devamlılık kriterinden hareket ediyor. Maliye Bakanlığı bunu çok sert uyguluyor, bu devamlılık kriterini. Şimdi yine aynı şekilde e, verasetten intikal eden arsalarda olduğu gibi imar uygulaması ile arsaya dönüşen gayrimenkullerin satışından elde edilen kazancın vergilendirilmesinde de eğer aynı kişiye tek bir seferde sattıysak değer artışı kazancı, e, farklı tarihlerde farklı kişilere sattıysak bunlar ne ticari kazanç olarak dikkate alınıyor. Şimdi yine bu e, çok tartışmalı bir konu. Limited şirket ortağıyız. Normal şartlar altında iki yıl elinde, elimizi tuttuğumuz zaman hisse senetlerini e, gelir vergisi istisnasından faydalanabiliyoruz. Yani değer artışı kazancının kapsamına girmiyor. İşte burada sorunumuz şu. Biz iki bin beş yılında limited şirketi kurduk. iki bin yirmi yılında anonim şirkete dönüştük. iki bin aynı yıl içerisinde de hisse senedi bastırdık. iki bin yirmi yılı içinde hisse senedi bastırdık. iki bin yirmi bir içinde de bu senetleri sattık. Değer artışı kazancı istisnasından faydalanabilecek miyiz? Burada Maliye Bakanlığı e, ilk iktisap tarihi olarak limited şirketin sermayesini iştirak eden tarih dikkate alınmasına göre. Yani iki bin beş yılında biz limited şirketi ortak olduğumuz için o iki yıllık sınırı rahatlıkla aşıyoruz.
Yani bu iki bin Tek şirkete ortak olma
Ortak olduğumuz tarih.
tür değişikliği o tarihi almıyor yani.
Tür değişikliği.
İyi bir şey. İyi bir şey ama.
Şimdi burada tabii hani şuna dikkat etmemiz lazım. Ee, bu Doğan incelemesini hatırlarsınız, hani çok ciddi oranlarda bir tadilat yapılmıştı. Burada e, yapılan temel eleştiri şuydu G E D A R kontrollerince. İlmühaber vardı ortada, hisse senedi yoktu. Ee, İlmühaber, yani muhakkak hisse senedi bastırmamız lazım. İlmühaber yeterli değil ya da bir hisse senedi bastırmadıysak bu iki yıllık avantajdan faydalanamıyoruz. Ee, kolektif şirketin anonim şirkete dönüşmesi halinde ortaklara verecek e, hisselerin iktisap tarihi. Şimdi burada tabii tür değişikliği, hani şahıs şirketleri ile sermaye şirketleri arasında tür değişikliği olabilir. Bir de sermaye şirketlerinin kendi aralarında tür değişimi olabilir. Maliye Bakanlığı eğer şahıs şirketi tür değiştirerek sermaye şirketi olduysa ilk iktisap tarihini dönüşüm tarihi olarak dikkate alıyor. Bir öncekinden farklı olarak. Ama sermaye şirketleri kendi aralarında tür değiştirdiyse ilk iktisap tarihi ilk ortak olma tarihimiz. Şimdi alındıktan bir yıl sonra tadilattan geçirilerek satılan daire için yaptığımız harcamalar. Burada biz aldık gayrimenkulü, içine işte mutfak, banyo gibi tadilatlar yaptık. Bunları gider olarak dikkat alabiliriz ama endekslemeye tabi tutmayız. Mesela yine burada tapu harcına ilişkin tutarların, bina izolasyon bedelinin, kombi harcamalarının maliyet bedeline dahil edilmesi mümkün. E, DASK ve deprem sigortası prim tutarlarının, emlak komisyonu üstüne ödenen giderler, bunların maliyete dahil edemiyoruz ama gider yazabiliyoruz. Ee, kullanılan konut kredi faizlerini de maliyete dahil ediyoruz ama endeksleme yapamıyoruz. Yeniden inşa eden riskli yapının satışına değer artışı kazancımız var. Burada da beş yıllık süre ne zaman başlayacak? Hani az önce bahsetmiştik. Arsamızı biz kat karşılığı verdik. Ee, arsayı da misal iki bin beş yılında almış olalım. iki bin yirmi yılında kat karşılığında verdik. Bu beş yıllık süre iki bin beş yılında değil, yeni gayrimenkulleri alıp adımıza tescil edildiği tarihten itibaren başlıyor. Yani iki bin yirmi yılından itibaren. Ee, şimdi hazineye ait olan bir arsayla takas yapma imkanımız var gayrimenkulümüzü. Bu durumda değer artışı kazancını esas geliri nasıl hesaplayacağız? Ee, hazineden aldığımız arsanın maliyetini takdir ederek, takdir ettirerek takdir komisyonu. Teşekkürler.
Evet, bu doyurucu sunumdan dolayı e, Serdar Üstad'a teşekkür ediyorum. E, kıymetli katılımcılar, bir on beş dakika çay ve ikram molası var. İnşallah orada da e, şöyle bir dağılmış oluruz. Daha bir konsantre, ikinci konu çok önemli. E, İnşallah ikinci oturumda hepinizi bekliyorum buraya. Çünkü hakikaten önemli. E, sizlerin ne kadar önemsediğinizi de biliyorum.